Estağfurullahil ve etûbü ileyh. Estağfurullahil ve etûbü ileyh. Ya Rabbim, yarattığın ve yaratacakların sayısınca, zatın rızasınca ve arşın ağırlığınca. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullahil ve etûbü ileyh. Estağfurullahil ve etûbü ileyh. Estağfurullahil ve etûbü ileyh. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel mu'minati vel müslimine vel müslimati. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel mu'minati vel müslimine vel müslimati. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel mu'minati vel müslimine vel müslimati. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminati vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminati vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Allahümme salli ala Muhammedin abdike ve resulike ve alel mu'minine vel müminat vel müslimine vel müslimat. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağfirullah.